Merhaba hanımlar, bu videomda hasır sap yapımını göstereceğim kağıt ipten. Şu şekilde görüntüsü olacak. Örümü oldukça basit ve kullanışlı. Normal iple örüldüğünde de bu şekilde bir görüntüsü oluyor. Aynı model ama ip farkından dolayı görüntüsü de farklı oluyor. Şimdi çok basit bu örneği tüm çantalarınızda kullanacağınızı düşünüyorum. Ben sık sık kullanıyorum. Önce 3 zincir atarak başlıyoruz. 1, 2, 3. 3 zincirimi attım. İkinci zincirin dibine bir kez giriyorum. İpimi çıkartıyorum ve sık iğne şeklinde tamamlıyorum. Şimdi burada örgümüzü ters çeviriyoruz. Şuradaki ilmekten giriyorum. Aynı işlemi tekrar ediyorum. İpimi ilmeğin arasından içinden geçirip sık iğne yapıyorum. Şimdi örgümü yine ters çeviriyorum. Bakın şurada iki tane ilmek var. Bu ilmekten yine ipimi tığ yardımıyla geçiriyorum ve sık iğnemi tamamlıyorum. Yine örgümü çeviriyorum. Bakın şurada iki ilmek. Bu iki ilmeğin içinden ipimi geçiriyorum. Sık iğnemi tamamlıyorum. Örgümü çeviriyorum. İki ilmeğin içinden tığımı geçirip sık iğnemi tamamlıyorum. Örmesi çok kolay, basit ve görüntüsü, formu da benim çok hoşuma gidiyor. Özellikle cep telefonu kılıflarında çok rahat kullanılabilir. İpinizi çift kat kullanırsanız daha hacimli duracaktır. Çift kat kullanarak da yapıyorum. Tek katta cep telefonu kılıfları için gayet uygun oluyor. Şu iki ilmeği alıyorum. Sık iğnemi tamamlıyorum. Çeviriyorum. İki ilmeği alıyorum. Sık iğnemi tamamlıyorum.
Çok çabuk ilerleyen bir örnek. Hem sağlam, esneme yapmıyor. Bu şekilde cep telefonu kılıflarınızda, iki kat kullandığınızda çantalarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Görüntüsü de bence gayet hoş. Şimdiden hepinize kolay gelsin hanımlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.